Bu sadece Fredman. Gerçek takım ikinci maçtan sonra geliyor. Yani iki oyuncu ikinci maçtan sonra geliyor. Şu an yedeksiz olduğumuza bakma.
Kadro tam değil mi?
İki kişi eksik şu an.
Nerede?
Yetişemediler.
Brezilya'dan mı geliyorlar?
Arjantin'den uçak aktarma şey deyince geç kaldılar.
Geç kaldılar ha?
Havalanına inecekler az sonra. İşte geldim geldim iki maç geçer.
Rakip?
Rakip Mörfelden. Cami takımı.
Ne olur maç? Farka koşar mısınız?
Tahminim bir beş olur herhalde ya.
O zaman bol şanslar mı?
Şöyle tiplere baktığımız zaman.
Maçtan sonra tekrar görüşürüz.
İnşallah.
Evet hocam, görüşlerini alalım. Hazır bulmuşken seni.
Hem kermes havasında yani bekliyoruz bütün sakinlerimizi.
Forma var bulamadım.
Kavgasız gürültüsüz bir turnuva.
Evet, hem camimizin yararına. İnşallah hayırlı bir gün olup bitiririz.
Destek de, Samsunspor'a yine destek vereceğim mi hocam? Geçen sene turnuvada Samsunspor kazanmıştı.
Evet tabii inşallah. Ee, hepsi bizim takımlarımız ama
Memlekete destek diyorsun ha?
<laughs> Samsunspor'a tabii daha bir ağırlık vereceğiz.
Bulamıyoruz.
İnşallah hayırlısı bakalım. Hak eden kazansın.
İnşallah.
Centilmenlik, fair play.
Evet, efsanelerin başkanı Kadir Küçükçelik.
Selam.
Skor kaç kaç?
iki sıfır gerideyiz.
Geridesiniz. Ne olur maç?
Öyle biter bence.
Biter mi? Rakip kim?
Rakip bilmiyorum.
Nasıl bilmiyor? Oynadığın rakibi bilmiyor musun?
İsimlerini bilmiyorum.
Samsunspor'a benziyor.
Samsunspor. Bizim için takım önemli değil.
Öyle mi? Bol şanslar. Evet, ısınma hareketleri.
Jale'yi çağırın.
Evet Recep Aslan, görüşlerini alalım.
Abi bu organizasyona geldik yine cami turnuvasına.
Ya ne orada bırak ya. Vurup geçecekler çekin. Hangi şerefsiz elledi?
İmran, görüşlerini alalım İmran.
Rakip takım çok bastırıyor.
Takımın ismi ne İmran, onu söyle.
S A Projektbau G M B H finalde görmek ümidiyle desteklerinizi bekliyoruz inşallah.
Ne diyorsun, Serdar Özkaya'yı yenebilir misiniz?
Bugün e, bugün çok motive geldik buraya. Yıllar sonra sahalara geri dönüyoruz.
Firmaların savaşı. S A G G
E, firmaların sahibi e, iyi olan kazansın diyoruz.
Serdar diyor ki rakibimiz yok bizim diyor bu turnuvada.
E, bizim rakibimiz Türk Hava Yolları tek sadece.
Son anda katıldık da ondan.
E, Allah kolaylık versin rakiplerimize. Ne diyelim artık yani. Kolay gelsin.
Oldu ben.
Evet, camimizin gençleri. Bir görüşlerinizi alalım, gelin buraya. Turnuva hakkında ne diyorsunuz?
Heyecanlı maçlar olacak diyorum.
Takım, takımın ismi ne?
D T I P Jugend Biebesheim.
Yani camimizin adına mı oynuyorsunuz?
Camiyi temsil etmek için oynuyoruz.
İnşallah yenersiniz ha. Rakip kim? İlk maç kim?
Rakipler S A Project.
Malik, lass Fußball spielen. O zaman gir oyna. Lan gir oyna. Gitsin oynasın. Adam eksik. Gel hadi hadi. Bei wem spielst du? Al boş ver onları. Gel.
Hadi Emre! Hey! Gökhan ne oldu? Kaç kaç?
Çok kötü.
Çok sıcak değil mi? Yenildiniz mi?
Yenildik ama çok.
Ezilmediniz ama.
Kaçırdık, bir gol yedik, böyle olmaz.
Yenildiniz ama ezilmediniz.
Oğlum ya.
Bas kafa oraya.
Bu da kırık da bunu değiştireceğim, bu da kırık. Şu bu da.
İmran ne oldu?
Tabii ilk maçımız. E, maça alışamadık daha. Taktiksel çalışmamız devam ediyor. Bir dahaki maçta daha iyi geleceğiz inşallah.
Bence hakkınızı yediler gibi geliyor.
Takipte kalın. Takipte kalın. Kazanacağız.